Yat uyu o zaman öyle.
Kök kökten.
Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum.
Tamam ya.
Lan Ecel.
Betül'ler Beyza'lar buradaymış. Çağırırız belki o ya da onlara gideriz.
Hayır, kızıma bakacağız. Kızıma bakacağız.
Kızıma mızıma bakmayacağız. Köyde gezmeye geldik.
Hiç.
Filme mi bakmaya geldik?
Bakacağız. Bakacağız. Bakacağız.
Ecel bak ittirme çocuğu sakın bak.
Bakacağız.
Gelecek şimdi kızlar gelirse sanki bakacak. Bakmayacak bile.
Evet.
Bak bak.
Bu yağışlı.
<laughs> Döverim seni ya.
Cumartesi, pazar, paz, pazartesi
Sarıl ve bakalım, sarıl ve ne yapacak? Ne bak.
Orhan Eli yazmadı.
Abacığım de.
Orhan Eli yağışlı iki gün.
Sana oynayacak kızım o.
Geç.
Oynatmaz.
Oynayacak yer arıyor sana.
Atlıyor yine tepene.
Ya sen çok rahatsın.
Oğlak olur oğlak.
Ben niye bu kadar rahat değilim?
Oğlak gibi Şaban.
Seni seviyor çocuk, ne yapsın?
Hayır.
<laughs> Yavaş.
Saçımı yalıyor.
Oynamazsın yola.
Allah. <laughs> Tövbe yarabbim.
Anne sen çok rahatsın. Ben bununla yapış yapışıyorum ya.
Git geceliklen giy.
Nerede?
Çanta.
Çantada nerede?
E, oturmayı dersek geceliklenmiş.
Evet.
Hı hı.
Oturmaya dersek.
Evet. Çocuklar.
Gecelikten çık. Oha.